Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız arasında gelinliği daha önce giymiş olanlar var tabii ki. Ama o gün bir kez daha tekrarlanmasın mı? Neden tekrarlanmasın? Yani mesela nikah tazelesinler, öyle değil mi? Medeni hali evli olan yarışmacılarımızdan birinde sıra. Sadece o mu? Hayır. Çok tatlı, mini minicik bir sürprizle geliyor. Sadece kendisi değil, kendinden bir tane yapmış, ona da gelinlik giydirmiş. Bakın nasıl bir sürprizle karşılıyor sizleri Ceyda podyumda.
Bravo.
İyi, iyi
Bak şöyle selam verelim, gel. Gel selam verelim. Şöyle yap. Prenses gibi. Ay yerim seni.
O kadar tatlı.
Eteğini oraya mı gitmek istiyorsun?
Ya.
Öyle mi? Hadi gel bakalım.
Gel. Biz onunla tanıştık.
Ay yerim.
Sonra yanıma geldi. Beni çok sevdiğini söyledi.
Ah.
Hepinizi çok seviyor.
Çok tatlısın.
Oo.
Bravo sana, çok güzeldin. Çok güzeldin. Çok çalıştın mı Eva?
Biraz utandı ama son oynayacaktı ama biraz, biraz utandık.
Peki mikrofon alayım. Teşekkürler.
Olsun. Ama çok güzel yürüdü.
Bir şey söylemek ister misin? Eğlendin mi?
Evet.
Eğlendin mi Eva'cığım?
Merhaba. İsmini söyle. İsmini söyle. Burayı izliyoruz değil mi? Stilime geldik. Beni stilime götür anne diyor.
Hoş geldin. Hoş geldin, geldin stilime.
<laughs> Evet.
Sevdin mi burayı?
Çok da. Çok.
Bir sesini duyalım. Çok mu?
Merhaba der misin? Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Mer <laughs> Sen nasılsın?
Nasılsın? Her şey güzel mi?
Evet.
Mutlu musun? Gelinliğini sevdin mi? Çok yakışmış.
Çok. Teşekkür ederim de. Teşekkür ederim.
Ay ben seni yerim. Peki, konuşmak istediğin zaman bunu konuşman gerekiyor. Sen tut bence. Sen de kalsın mikrofon.
Tamam.
Konuşmak isterse.
Elimi tut.
Hoş geldin Eva.
Biraz çok fazla kalabalık ya.
Nereye gidiyorsunuz? Konseptini öğreneyim.
Şöyle, e, <laughs> biz evlendiğimizde düğün yapmamışız, yapmadık.
Evet. Hmm. Güzel.
Şimdi çocuğumuzun şahit olduğu bir düğün yapacağız.
Ay ne güzel. Harika.
Tamam. <laughs> Gel bakalım. Ablalar bir baksın bize.
Gel. Gel bakalım.
Gel bakalım. Hop.
Gel ortamızda dur bizi.
Şöyle, şöyle dur, dur bakalım.
Gel benim de elimden tut. Gel bakalım. Evet. Su.
Bizi ağlattın, makyajımız da gitti.
Yani.
Senin makyajın da gitti.
<laughs> Bir ara ay.
Yani.
Çok güzel bir an gerçekten sizin için. Ee, çok hoşuma gitti. Çok şık gözüküyorsun, çok tatlısın.
Gerçekten unutulmaz bir anı.
Teşekkür ederim.
Bebeğin de, bebeğin de beraber çok tatlı yürü- yürüdün.
Evet. Haftalardır bugünü bekliyoruz.
Çok güzel bir evlat.
Güzel.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sen de çok güzel bir annesin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Çok tatlısınız ya.
Evet.
Çok hoşuma gitti Ceyda. Maşallah.
Allah Allah.
Allah kızını nazarlardan saklasın. Çok tatlı.
Ne gelmiş bakalım mı? Evet.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay.
Çok teşekkür.
Çok teşekkürler. Puanları da alalım bu arada.
Çok güzel gözüküyorsunuz. Yani e, ilk çıkarken gözlerim doldu. Kendimi tutamadım. Böyle ben de bir kız çocuğu istiyorum. Yani
Öykü Hanım, ben de galiba.
Ben zaten olursa kız çocuğu istiyorum. Hiç erkeği çekemem.
Ay, hepinizin kız çocuğu değil mi?
Hem o ergenlik zamanı hele hiç çekemem.
İnşallah size de nasip etsin.
İnşallah.
Ya benim de öyle hayallerim var. Allah nasip ederse inşallah. Bilmiyorum, çok güzel gözüküyorsunuz. Ben böyle onlara boğdum böyle her yere on yazdım.
Ya. Öpüyorum. Teşekkür ederim.
Bu Eva için on. Bu da senin onun.
Eva sana on vermiş. Bak abla.
Aynısını ben de yaptım.
Notunu okuyabilir misin lütfen?
Notumu bulamıyorum.
Aşağıda.
Aşağıda sallanıyor.
Ha, burada vereyim.
Notumu da okuyayım.
Dur çıkaralım.
Tutalım anneciğim, tamam. Sen benim hayatıma gelen en güzel çiçeksin.
Şöyle ha, nazar değmesin.
Bu da kalbimden sana küçük bir hediye.
Evet.
Seni çok se- seviyorum. Eşin Yalçın.
Ya.
Çok öpüyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Ee, sanırım burada değil şu an.
Burada değil, Londra'da. Yakın zamanda gelecek.
Harika. Peki Babalar Günü'nde bunu izlerken onun için çok tatlı bir sürpriz olacak gerçekten.
Evet, çok güzel bir evet. Anı ve sürpriz olacak.
Çok güzel olacak. Peki evet, e, burada sizinle değil bu anı paylaşamıyor ama bizim size bir sürprizimiz var.
Aa.
Ben şuradan çekileyim.
Ah. Nedir?
Düğün fotoğrafları olmalı.
Merhaba aşkım, kızımın prensesimin annesi. Bugün buraya ben oturdum. Sana video çekmek istedim. Ee, ömrümde ilk defa video çekiyorum. Bunu senin için çektiğim için gerçekten çok mutluyum. Ee, bugün podyumda yanında olmayı çok istedim. Fakat işlerim gereği Londra'dayım. Ama e, buradan sana seslenmek istedim. Her zaman senin yanındayım. Seni çok ama çok seviyorum. E, ayrıca diğer yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. E, Julie'yi buradan selamlıyorum. Ve sevgilim, e, çok üzgünüm, yanımda olmayı çok istedim. E, ama uzakta olmak mühim değil, mesele yürekte olmak. Ben sana çok inanıyor ve güveniyorum. Her zaman yanındayım. Seni çok ama çok seviyorum.
Ya.
Kıyamam. Ağlama.
Bak gördün mü? Herkes de on puanı aldı. Alkışlıyoruz seni.
Teşekkür eder misin?
Gerçekten alkışlıyoruz. Evet. Ben bir şey daha merak ediyorum. Biz burada herkese soruyoruz. Elbisenin altında ayakkabını görebilir miyim? Ayakkabına bakalım.
Ya.
Ay çok güzeller.
Ay, çok güzel.
Bu nasıl güzel ayakkabılar. Biz şimdi Eva ile gidiyoruz.
Haydi.
Peki.
Haydi bakalım.
Podyumdan.
Ha.
El sallıyoruz değil mi Evacığım?
Görüşürüz Eva.
Hoşça kal Eva.
Böyle el, bye bye.
Eva. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Ablalara da salla.
Yolla. Teşekkür ediyoruz. Gel bakalım.
Abla.
Ceyda'cığım jürinin karşısına geçebilirsin bu arada.
Eva, görüşürüz anneciğim.
Ay Allah'ım senin nazardan korusun.
Bay bay. Halanın yanına git, tamam. Geleceğim ben. Ben geleceğim, sen git.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, merhaba. Elbiseni beğendim. Güzel bir elbise.
Ceyda onu ver bana.
Evet.
Ay.
Bunu bir vereyim.
Elbiseyi daha rahat görebilirsin.
Çiçekler alıyoruz.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Notum
Baştan söylediğim
Al
Şöyle
orayı koymasın.
Ee, mesela e, Vanya'nın e, şeyde dantelli korseli bir elbise vardı. Ama içinde kaplar görünüyordu. Senin tarz korse doğru bir korse. Ee, çok zarif, çok şık görünüyor. Dantelin de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Eldivenler, eti kısmı, ayakkabının, yırtmacının her şeyini beğendim.
Çantam da var. Gelin buketim de var.
Ee, çantanı bakayım. Var mı oradan? Bir göster.
Aynı.
Aynı dantel değil mi?
Evet.
Çiçek de var. Tamam, onu ikisini de alalım. Ha. Kese. Ee, ben de beğendim.
Çok sağ olun.
Gelinin de beğendim. Komple şeyde saçını taktın. Ee, tokaları, dua, her şeyinde incilere kadar, çiçeğin kadar hakikaten çok güzel görünüyorsun.
Çiçeğim canlı biraz soldu ama. Teşekkür ederim.
Benim için onsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Çok tatlıydı kızın, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel bir anı oldu. Bizi de çok mutlu etti görmek.
Teşekkürler.
Çok güzel görünüyorsun. Ama ben senden böyle daha balık formda, daha modern bir gelinlik beklerdim.
Aslında öyle giyecektim biliyor musun?
Çünkü senin genel tavrın çok modern, çok maskülen, çok güncel bir tarzın var. Bu çok romantik, çok klasik. Böyle bir şey denemek istedin diye.
Evet, yani yırtmaç kimsenin kullanmayacağını düşündüm bugün. Değişik olsun dedim.
Yırtmacı açık söylemek gerekirse ben yırtmacı sevmedim. Çünkü çok romantik ve çok böyle saf göründüğün bir yerde bir anda çok dekolte geldi bana. Aslında en çok yırtmacı sevmedim. Ayakkabılarını görebilir miyim? Güzel. Yani o topuktansa belki biraz daha klasik bir topuk olabilirdi. Daha yakışırdı o dantele.
Ayakkabı kaybolsun istedim aslında. Hani gelinlik çok tül üç D.
Evet, yani yanlış bir ayakkabı değil, topuk daha klasik olabilir.
Yani kaybolsun istedim.
Çünkü modern bir topuk o. İşte o senin topuğun. Beğendim, güzelsin. Ama o, o Ceyda gelinliği değil bu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim Güzide Hanımcığım.
Çok beğendim.
Ağladık biraz ama.
Gerçekten çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çiçeğinle, çantanla, duanla, saçınla, her şeyinle. Yani normalde evet o yırtmaç biraz gelin için fazla olabilir ama onu bile beğendim. Çok fazla yormayacağım seni. Tabii ki on.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar. Ceyda, o kadar güzelsin ki, çok zarifsin, çok güzelsin. Şöyle şöyle baktığımda sana çizilmiş gibisin. Yani gerçekten bir gelin kız ama böyle prenses gibisin.
E, eminim ki ne giysen çok yakışır. Şu yırtmacı herkes kullanamaz. Bana da çok fazla geldi. Nur'a çok katılıyorum. E, ama çok fazla gelmesiyle beraber senin fiziğin ve yapınla alakalı çok da rahatsız etmiyor. Çok ilginç. Yani böyle arada kaldım. E, ama ben olsam bu kadar derin bir yırtmaç e, tercih etmezdim. Sadece yırtmaç ve bana çok e, sıradan geldiği için birazcık e, puan kıracağım ama zevkin harika. Sen çok tatlısın. Sekiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Ne güzel bir gündü senin için.
Çok.
Değil mi?
Çok güzel, çok mutluyum.
Puanlarından memnun musun?
Memnunum.
Burası eksiksiz zaten. Buraya baktığımızda ufak tefek detaylarda kırılanlar var.
Harikayım.
kırk yedi puanla tamamlıyorsun. Yerine geçebilirsin Ceyda.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bir sonraki performansa geçeceğiz ama öncesinde tabii ki Babalar Günü'nü kutluyoruz ve Ceyda'dan bir Babalar Günü mesajı alalım.
Canım babam, eee, babacığım. Babalar Günü'nü kutluyorum. Seni çok seviyorum. Sen benim en şu dünyadaki en yakın arkadaşımsın. Zaten bunu biliyorsun. Eşimin de Babalar Günü'nü kutluyorum. Tüm baba adaylarının ve baba olmak isteyenlerin de Babalar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.